Bugün size Kazım Karabekir'den arkadaşlar Filistin cephesindeki olayla ilgili bir bölüm aktaracağım. Daha sonra bunların ana kaynaklarına kadar hepsini size teker teker göstereceğim arkadaşlar. on üç Şubat bin dokuz yüz otuz dokuzda bir konuşma geçiyor aralarında. Bakın, telefonla Yaver Bey'in işareti üzerine General Cemal Tayyar'la İnönü'ye saat beş kırk beş yedi arasında Mustafa Kemal'in Enver'e kızarak İngilizlere teslim olmak teşebbüsünü Cevat Rıfat söyledi. Ne demiş? Mustafa Kemal İngilizlere teslim olmak istiyor demiş. Bunu Cemal Paşa, Ömer Lütfü, Diyarbakırlı Kazım Paşa, Paşa da bilirmiş. Cemal Paşa'ya bugün bana gelmişti. Sordum. Evet dedi. Bu maksatla bazı zabitler de İngiliz tarafına geçmiştir dedi. Filistin cephesinden bahsediyor arkadaşlar. Cevat Rıfat Atilan. Bahsettiği şu arkadaşlar. Cevat Rıfat Atilan'dan bahsediyor. Bu orada komutanlarımızdan bir tanesi de Cevat Rıfat Atilan. Bu konunun, bu konuyu sayfa kırk birden kırk dokuza kadar, hatta en sonunda Simon Van Sanders'in isyanına kadar anlattığı kırk dokuzuncu bölümü, kırk dokuzuncu sayfayı okuyabilirsiniz. Yine bunun Şevket Süreyya Aydemir'den orayı nasıl terk ettiğini, bunun ne kadar yanlış bir şey olduğunu, bir askerin kendi kendini istifa edemeyeceğini, kendi kendini azledemeyeceğini anlattığı bölüm var ve yanlış bulduğu bir bölüm var. Yine arkadaşlar Bilgeliğin Yedi Sütunu Lawrence'in kitabında Mustafa Kemal ile görüşmesi var ve burada Enver Paşa'yı şikayet ediyor arkadaşlar ve Almanların kaybedeceğini söylüyor. Yine arkadaşlar gelelim sırayla. Bir Alman yazar. Sayfa altmış altı arkadaşlar. Johannes Klasnick, Kemal Atatürk, Çağdaş ve Türkiye arkadaşlar kitabının altmış altıncı sayfasında Lawrence'le Mustafa Kemal'in Atatürk'ün buluşmasını aktarıyor arkadaşlar. Sayfaları teker teker veriyorum. Ondan sonra arkadaşlar yine burada İsmet İnönü'nün olayını anlattığı bölüm var arkadaşlar. Derin Tarih Dergisi'nin elli beşinci sayfası arkadaşlar. Burada Kazım Karabekir'in bahsetmiş olayı, olayı daha geniş bir şekilde anlatıyor. Bütün isimler doğru arkadaşlar. Bunun elli beşinci sayfasını mutlaka okuyun. elli beş ve elli altı devamına doğru tamamını okursanız daha iyi olur. Kapsamlı bir şekilde. Ondan sonra arkadaşlar burada Alan Palmer var. Savaş biterken bin dokuz yüz on sekiz. Burada olayı anlatıyor. Aynısını anlatıyor. Yalnız burada bir şeye değiniyor. Diyor ki bunlar Lawrence'in akıl oyunları da olabilir, uydurması da olabilir diyor. Yalnız olayı bir şeye bırakıyor. Diyor ki buna ait herhangi bir belge olmadığı için söylüyorum bunu diyor. Bir belge varsa bunlar doğru diyor. Ve ondan sonra arkadaşlar İngiliz belgeleri açılıyor. İngiliz belgelerinin altıncı cildinde Türk Tarih Kurumu'nun bastığı arkadaşlar Bilal Niyazi Şimşir'in kitabında arkadaşlar on yedinci sayfa, evet on yedinci sayfada arkadaşlar Türkçe bölümünde çok ilginç bir şey söylüyor arkadaşlar. Bakın ne diyor burada. Foreign Office kütüphanecisi Gus Liddell, savaş tarihçisi General Mo Moberly'ne, e, Moberly'ne yazılıyor. İlgi No dokuz, Türkiye'nin Dünya Savaşı'ndaki amaçları Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz on sekiz başında Lawrence'e söyledikleri ilginçtir. Özellikle Almanya'nın savaşı kaybedeceğini söylemiş ve Türkiye'nin askeri politikasının Enver Paşa'ya da kabul ettirilmiş olması önemlidir. Mustafa Kemal'in mektubunu kısmen Mezopotamya Savaşı tarihine koymak uygundur. Üst tarafında okumanız lazım arkadaşlar. Video fazla uzadığı, uzadığı zaman arkadaşlar şikayet ediyor. Kitapları verdim arkadaşlar. Burada birebir Atatürk'ün Lawrence'le görüşmesini aktarıyor İngiliz belgeleri. otuz yıl sonra açılmış. Bilal Niyazi Şimşir arkadaşlar Atatürkçü bir büyükelçi arkadaşlar aynı zamanda. Bunun sekiz ciltlik kitabının altıncı cildinin on yedinci sayfasında arkadaşlar bunların hepsi mevcut arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Ha bir de arkadaşlar yine Faysal'la görüşmesi. Tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi gizli celseleri. Burada Lawrence'in anlattığı olayı birebir Atatürk burada anlatıyor arkadaşlar. Sadece Lawrence'in ismi geçmiyor arkadaşlar. Onu da bilginiz olsun. Araştırın ve bulun. Hiçbir videoya güvenmeyin. Hiçbir video size doğruyu öğretmeyecek. Bu videoda da dahil ama buradaki kitapları okuduğunuzda ve bunları kronolojik sıraya koyduğunuzda gerçeğe varacaksınız ve sizin fikriniz olacak. Kimsenin fikriyle savaşmayın. Kendi fikrinizle savaşın. Kalın sağlıcakla.